Lilo, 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 Lilo.
Tuğba Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. 2024'ün ilk röportajı olacak. İnşallah bundan öncekiler gibi doğru yere gider. Gencay nasılsın? İyiyiz valla, siz nasılsınız? <laughs> Ne var? Ne olmuş? Komik bir şey mi var?
Kat kat giyindirmişsiniz. Hava da soğuk biraz.
Evet.
Gerçi bir gün iyiydi.
Evet ama benim kızım üşüyor.
Evet, biraz zayıf galiba.
Giydirmediğin zaman hasta oluyor. Ondan sonra sabaha kadar veteriner veteriner. Bir sürü para harcamak zorunda kalıyorum.
Nasıl gidiyor efendim? Neler yapıyorsunuz?
Sahne, devamlı sahne, orkestram, repertuarım. Çok uzun, güzel bir yıl olsun istiyorum. Çok çalışayım istiyorum bu yıl. Çünkü kendimi galiba biraz böyle eğitim, anlatabiliyor muyum? Sahnede şan eğitimi, ses, repertuar. Yani bir şey var çünkü. Sizden beklenen bir şey var. Onu hakkıyla yapmak lazım. Oyunculara bakıyorsun, hepsi şarkıcı olmaya çalışıyor. <laughs> O yüzden mesleği elden kaptırmamak için mesleğe biraz yatırım yapıyorum.
Biraz gündem yoğun bu günlerde. Magazin gündemi özellikle. Takip edebiliyor musunuz hiç?
Evet, ediyorum. Var. Çok çok konu var.
Sizin gündeminizde ne var onu soralım size.
Benim gündemimde ne var? Bilmem, şu an çalışmaktan kafa kaydı.
Erkek sanatçıların botokslu halleri şu anda çok konuşuluyor.
Evet.
Nasıl buldunuz Gökhan Özen, Rafet Roman?
Gökhan'ın değil mi? Gökhan Özen'in, Rafet El Roman'ın. <laughs> Ya çok komik. Rafet'i gördüm ben. O kabul etmiş galiba değil mi? Ben komik oldum demiş.
Evet, pişman olmuş.
Sanki bir doktor hatası var. Yani sanki bir doktor bunları katletmiş özellikle çağırıp. Bir erkeğe yakışmayacak şeyler. Karizmatik değil. Adamların karizması çöp oldu. <laughs> Hayranları ne diyor acaba? Düşünsene, kadın hayranları var bu adamların. Elmacık yanaklar falan olmamış yani.
Biraz böyle yaş aldığımızı kabul edip mesela estetik yaptırmamak da ya da çok az dokunuş mu yapıp abartmamak mı lazım?
Ben Türkiye'nin en güzel kadınıyım. Bak resmen ne botoksum var ne estetiğim var. Kabul etsin artık bunu herkes. Serenay'da bile vardır abi botoks. Vardır. Bende yok. Gelsin incelesin.
Hiç bir şey yok değil mi?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Dişlerde de mi yok mesela?
Dişlerim yapma. Bir tek dişlerim. Onlar çocukken yapıldı ya. O da sayılmaz artık. Ben kabul etmiyorum. Bir kişi diyemez Tuğba Ekinci'den daha güzelim. Bir kişi bana çıksın desinler ama benim yaşıma gelsinler. Ben şu anda 46 yaşındayım. Bir kişi de bana desin ki Tuğba Ekinci'nin yaşındayım, estetik. Defne Samyeli mesela. Çok abartıyorsunuz.
Peki
Her yeri ellenmiş, her yeri dokunmalar, estetikler. Nesi güzel ayol. Estetik resmen. Her yer estetik. Bak Fahriye Evcen estetik. Beren Saat Yaptırmış en son. Ağız kenarları konuşuldu. Kim geliyor aklına? Herkes. Herkes. Bir tek benim estetiğim yok. Bu lütfen çok ciddiye alınsın. Bu dünya meselesi. <laughs> Bunu lütfen atlamıyorsunuz. Ekmek yemiyorsunuz, su içmiyorsunuz. Benim estetiksiz oluşumu konuşuyorsunuz. <laughs>
Hiç bununla ilgili Mustafa Bey'inki nasıldı mesela Mustafa?
Ay o da çok komik gördüm. Ama onda sanki bir şey var. Yani dolgu var gibi. Botoksu da geçti. Ay nasıl ne cesaret.
Gökhan Bey şeydir yani ben gözümden de operasyon alıyordum hani estetik var mı? Biraz yani açık sözlük olmak gerekmiyor yani.
İşte açık sözlü.
Ya
Gözüme bak. Ah, toz kaçmış falan. <laughs> Doktora toz için gitmiştim. Buralarıma iğne yaptı falan gibi.
doktorlar da biraz dediniz ki yani herhalde yani onlar da işini icra ediyor. Onlar da haklı kendince.
Ayol şu Lilo onlardan akıllı, şu Lilo. Şu Lilo hepsinden akıllı.
Yani mesela yapmamak daha mı iyi yani? Mesela yaşını olduğu gibi yaşamak mı yani?
Evet. Bak sen mesela karizmatiksin. Sen erkek dediğin çizgili olur. Kadın pürüzsüz olur. Erkeğin gözleri çizgi olur. Yanaklarında biraz sakalı grimleşir yaş aldıkça. O ne lan öyle yumurta gibi ömür boyu? Öyle erkek mi olur? Erkeğin karizması. Bakın aynaya, eğer yalan söylüyorsa. Erkek dediğin biraz yıpranık olur.
Teşekkür ederim.
Böyle haşin olur. Anlatabiliyor muyum?
Onun dışında neler yapıyorsunuz?
Siz ikiniz vallahi şu an Türkiye'deki Türk sinemasındaki erkeklerden daha güzelsiniz. Yemin ederim.
Yok canım, o kadar da. Biz biraz
Eğer yalansa eve gidemeyeyim. Vallahi bak. Sizi görseler keşke.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yok biz
Şu kameralar bir
teşekkür ederim ama
gözükmüyoruz o yüzden işte.
dönse keşke,
<laughs>
meslek nankörü olduğu için biraz yıprandık.
kameralar. Bak kameralar bir dönse. Bir dönse şöyle.
İnşallah başlarız.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Boyunuz, posunuz, endamınız benim diyen erkeklerde yok şu an.
Volkan Bey.
Ne popçularda var ne oyuncularda var. Yemin ederim.
O zaman
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Erkek dediğim böyle olur işte, bak erkek bu. Öyle erkek mi olur?
Neyse, gündemi başka bir soru
siz neler yapıyorsunuz?
<laughs>
yapalım.
<laughs> Utandık biraz. Sağ olun.
Yok, ben YouTube yapacağım. Ya, bana gelin tamam mı programıma? Bunu ispatlayalım kim olduğunuzu.
Olur.
Kimler olduğunuzu görsünler.
Sağ olun. Geliriz inşallah.
Evet.
Bülent Ersoy bir açıklama yaptı rahmetli Zeki Müren hakkında.
Ne diyor?
Hala onun yankıları devam ediyor. Takip edebildiniz mi bu konuyu?
Evet. Ya şimdi Bülent Ersoy o yılların pembe kimlik alabilmek için, pembe kimliğin başlangıcını yapabilmek için, yani pembe kimlik diye bir şey Türkiye'de yok o yıllar.
Biraz talihsiz bir açıklama olmuş.
Bunu Türkiye'ye getirebilmek için bunun bütün çabasını vermiş bir star. Yani bu tartışmaya kapalı bir konu, anlatabiliyor muyum? O bedelini ödediği için her şeyi söylemeye hakkı var.
Çıktığı yolda çok cesur. Çıktığı yolda bence şampiyon. Bir şampiyonun konuşması da yıllar sonra çok normal. Yani gerçek bir şampiyon Bülent Ersoy. Bedelini kat kat ödemiş bir şampiyon. O yıllar onun varlığından rahatsız olması başkalarının çok normal. Çünkü onun kadar cesur değil bahsettiği isim. Büyük bir sanatkar Zeki Müren, sanat güneşimiz ama cesaret ayrı bir şeydir. Yani kendinin dalında, kendi dalında yürüyebilmek, ben buyum demek, beni böyle kabul edeceksiniz demek ayrı bir yetenektir. Zeki Müren sanat güneşimiz. Yazdığı şarkılar bilmem ne yani tartışılmaz ama ikisi ayrı konular. Anlatabiliyor muyum?
Bu kadar galiba değil mi?
Bu kadar.
Bu kadar.
Şampiyon ayrı, öbür şampiyon ayrı, konu farklı.
Zeki Bey'le tanışma şansınız oldu mu yani?
Yok abi. Ben o zaman herhalde ya portakal ya mandalinaydım. <laughs> Bir şeydim yani.
Herkes de yaşını söylemez.
Greyfurt da olabilir.
Siz de gönül rahatlığıyla yaşınızı bile söylüyorsunuz yani. Bu özgüvenli bir insansınız.
Evet. Şöyle televizyonda seyrediyordum. Koltuğun arkasından şöyle. <laughs> Şöyle yapıyorduk. <laughs> Şöyle. Biz ayrılamayız. Biz ayrılamayız. Aynı bedende. Bir de şöyle titrerdi. Yani o bir sanat güneşi. Onu büyük bir duayen olarak anmak gerekiyor. Ama iş şeye gelince, hani böyle o neden olmuş, bu neden olmuşa gelince Bülent Ersoy'un uğruna verdiği savaşı kıskanması herkesin çok normal. Bir tek Zeki Müren'in değil, Zeki Müren dahil birçok sanatçının kıskanacağı, bu dik duruşu tartışacağı büyük bir olay pembe kimlik.
Evet.
Türkiye'ye pembe kimliği Bülent Ersoy getirdi.
Başka böyle doğan sanatçılar gelir mi ileride? Yani gelecek nesiller yani çok seviyoruz kendini ama görüyor musunuz? Yani mesela atıyorum bir divalık, bir süperstar, Ajdalık falan olacak mı? Öyle insanlar var mı şu an kariyerinde?
Ajda'dan dünyada yok. Bize yani denk geldi.
Gençlerden şu olur mesela, Ajda'nın koltuğuna bu oturur, Bülent Hanım'ın koltuğuna oturur diyeceğiniz insanlar var mı? Oluyor mu?
Ajda'nın yaşıtları dünyada jenerasyonları foryo. Foryo kağıt var ya böyle. Kırışmış atmışsın çöpe. Yani ütülesen de düzelmez. O kadar acayip bir konu. Tartışmaya kapalı Ajda Pekkan. Yani bizler Ajda Pekkan'ın, Zeki Müren'in, Bülent Ersoy'un yani kesip attığı tırnak olamayız. Bunlar çok acayip divalar. Sezen Aksu'nun, Nazan Önceli. Bunlar çok acayip. Bunlar böyle hani sanat adına yaratılmış acayip bir şey.
Eskileri
Gonca'nın dört yaprağı gibi bir şey yani. Tartışmaya kapalı.
eski şarkılar bunun tadını bulamıyoruz diyorlar. Oradan da hani eski sanatçılar gibi de olmayacak şeyine gelebilir miyiz yani? Onu söylüyorum.
Olmaz. Hiç kimsenin yerini kimse tutmaz.
Geleceği nasıl görüyorsunuz?
Ama zaten dönem değişti. Farkında mısınız? Öyle şeyler zaten olmasa da olur.
Gelecekte ne görüyorsunuz?
O döneme ait de onlar.
Sinemada, tiyatroda, sahnede ne görüyorsunuz?
Gelecekte sinemada da, yani tiyatro bir kere meddah yapabilenlerin işidir. Yani kendi oyununu sergileyebilen üstadlar vardır. Küçük yaşta belli olur o. Çocuk doğmuştur mesela. Evin içinde bıcır bıcırdır. Kendi kendine dikkat çekmeyi biliyordur evin içinde. Bu iyi bir tiyatraldir. Onun nasıl bir gelecekte ne yapacağını anlarsın. Yani sosyalleşeceğini, sosyal zevklerden zevk alacağını anlarsın. Bazı çocuk da böyle oturur matematik yapar. Sosyallik yoktur. Matematik zekası vardır. Matematik çocuğudur o. Ne olacaktır? Kimyager olacaktır, fizikçi olacaktır, mimar olacaktır. Meddah yapabilenleri ben tiyatroya yakıştırıyorum. Yani tek kişilik oyun sergileyebilenlerin işidir tiyatro.
Size değişik bir soru sorayım o zaman.
Sor bakalım.
Geçen yani kız arkadaşınızın sevgilisine bakar mısınız? Mesela onu sorayım size. Bir şeye bağlayacağım da o yüzden.
Kız arkadaşımın sevgilisine.
Bakar mısınız? Arkadaşınızın sevgilisine bakar mısınız?
Yok. Bakanın da beynini patlatırım. Hani öyle bir patlatma yok.
Geçen günü
Play-Doh hamuru var ya. <laughs> Play-Doh hamuru gibi böyle hop.
geçen
Şank, şınk, şank. <laughs> Aynen bu üç hareket.
bir oyuncu arkadaş katıldığı bir programda hani
Onun beynini patlatmamışlar daha onun için. Denk gelmemiş o.
hoşlanırsam bakarım demiş.
Adamın beyni patlar, duvara bak böyle patlar, duvara yapışır, oradan <laughs> geri gelir tekrar yapışır.
Dedi daha doğrusu.
Böyle pam diye. Çok ayıp şeyler. Kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma. Beynin patlamasın.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.